Merhaba gençler, dershaneburada hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle sizden gelen soruları şöyle bir derledik. Ee, bayağı bir soru geliyordu. Bunlardan sözel mantık olanları bir ayırdık. Hem dedik e, üzerinden konu anlatalım size. E, soru çözümü üzerinden çünkü daha güzel konu anlatılan e, bir konu. Hem de kendi örnek sorularımızdan da e, birkaç tane içine koyduk. Şöyle bir soruları çözerek e, yapalım İstedik sözel mantığı. Şimdi sözel mantıkla ilgili önce e, ne yapmamız gerekiyor? Sözel mantık sorularını çözünce ne yap- çözerken ne yapacağız? Bir, öncelikle soruyu düzgün okumamız gerekiyor. Verilen öncüller çünkü kafa karıştırıcı ve bunları düzgün okumamız gerekiyor. İki, öncülleri okur okumaz kendimizce kısaltmalar ya da kendimizce bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Neyin nerede olduğu. Çünkü hepsini aklımızda tutmaya çalıştığımız zaman büyük sıkıntı yaşarız. Hemen not alacağız. Ya kısaltacağız ya tablo haline getireceğiz. Daha iyi görebileceğimiz, daha net görebileceğimiz şekle sokmamız lazım soruyu. üç. E, şey yapamayabiliriz. Yani bütün öncüller oturmayabilir. Ee, özellikle soru kökünde kesin olarak doğrudur olan sorularda, sözel mantık sorularında bütün öncüller her zaman oturmayabiliyor yerine. Panik yapmayacağız. Yani oturabilir ama dediğim gibi hepsi oturmayabilir, bilinmeyen olabilir ki özellikle kesin olarak doğrudur, kesin olarak yanlıştır sorularında bütün öncüller yerine oturmayabilir. Çünkü bir öncül iki ihtimalde kalacak ki yani işte Sezen sadece A ya da B'yi alabilir gibi böyle bir şey olacak, bilmediğimiz bir şey olacak ki e, biz onu kesin olarak doğru ya da kesin olarak yanlış değil e, diyeceğiz. Aa, sözel mantıkla ilgili aslında bilmeniz gereken genel olarak bunlar. Sakin oluyoruz, tablo oluşturuyoruz ve yerleştiriyoruz ve çözüyoruz, bu kadar. Şimdi bakalım soruya. Önce soru köküne bakalım ne diyor. E, Hülya öğretmenin ilk olarak Ayşe'ye e, hediye verdiğini kabul edersek öğretmenin dördüncü sırada hediyesini alan öğrenci kimdir? Hmm, önce Ayşe ol. Tamam, önce Ayşe olacakmış. Soruyu okuyalım. Yıl sonunda öğrencilerine karnelerini dağıtan Hülya öğretmen bazı öğrencilerine üstün başarılarından dolayı hediyeler vermiştir. Hediyelerin dağıtımı ile ilgili şunlar e, bulunmaktadır. Bilinmektedir daha şey doğru olur neyse. Sınıftan sadece altı öğrenciye hediye verilmiştir. Tamam. E, Ayşe, Adem, Yasin. Ayşe, Adem, Yasin, Havva, e, Halis ve Dilek. Bakın ne yaptım? İsimleri direkt kısa hale getirdim daha hızlı yazabilmem için. <clears throat> Ayşe hediyesini Yasin'den önce almıştır. Tamam. Şuraya birinci yer dersek, buraya sonuncu yer dersek Ayşe Yasin'den önce almış. Birinci kısma daha yakın. Öne daha yakın. Ama önce almıştır diyor ya, biz şimdi şeyi bilmiyoruz. Hani Ayşe belki e, birinci ya da ikinci olarak aldı. Yasin en sonuncu da almış olabilir. Hemen sonra demiyor çünkü. Sonra diyor. Herhangi bir sonra. Arada birden fazla kişi olabilir. Bir kişi olabilir. Kimse olmayabilir de.
Ayşe ve Yasin arasında bir erkek öğrenci hediyesini almıştır. Tamam, yani ne olacak? Adem ya da e, Halis Ayşe ile Yasin'in arasında olacak. Tamam. Havva'dan hemen sonra bir kız öğrenci hediyesini almıştır. Havva'dan hemen sonra bir kız öğrenci hediyesini almıştır. Tamam, yani Havva, e, Ayşe ya da Dilek bundan sonra olacak. Hemen sonra. Son öncül ne diyor? Adem Dilek'ten hemen sonra hediyesini almıştır. Yani Dilek, Adem hemen sonra bu ikili böyle olacak. Bu kesin. Bunu da biliyoruz. Ne diyordu soruda? İlk olarak Ayşe. İlk olarak Ayşe ise ilk olarak Ayşe'yi bir yerleştirelim. <clears throat> e, ondan sonra Dilek ve Adem var. Şu arada ya Yasin olacak. Burada bir kişi daha var ama bilmiyoruz onun kim olduğunu. E, Adem Dilek'ten hemen sonra almış. E, şimdi şu Adem bu arada. Şimdi e, Dilek'ten hemen sonra aldığı için Ayşe ile Yasin arasında olamaz Adem. O yüzden Ayşe ile Yasin arasında kim olabilir sadece? Halis olabilir. Sonra bildiğimiz ne vardı? Şöyle e, bakalım. Havva'dan hemen sonra bir kız öğrenci hediyesini almıştır. Yani o zaman e, Dilek'ten önce, diğer kız öğrenciden önce Havva'nın olması gerekiyor. Havva, Dilek ve Adem şeklinde bu sırayla e, ödüllerini almışlar, hediyelerini almışlar. Ne diyor? Öğretmenin dördüncü sırada hediyesini alan öğrenci. bir, iki, üç, dört Havva. Dördüncü sırada Havva almış e, hediyesini. <clears throat> Bakın bu soruları sakın kalem kağıt kullanmadan da çözerim gibi böyle düşünmeyin. Bunlar matematik sorusuna çok yakın. E, o yüzden kesinlikle kağıt kalem kullanmak zorundayız. Kesinlikle yazmak zorundayız. Kısaltmak zorundayız. Sıraya koymak zorundayız. Ya soruyla kavga etmeyin. Hayır, ben bunları kalemsiz de çözeceğim. Kalemsiz çok zor. Çözebilen varsa helal olsun. Tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama genel olarak e, kalem kağıt e, kullanarak çözmeniz gerekiyor bu soruları. Devam edelim. Bir soru daha gelmiş. Ne demiş? <clears throat> Bir kafede oturan Aziz, Cengiz, İrfan, Sadık ve Yakup e, isimli arkadaşlar ne yapmış? Çay, kahve, limonata ve süt. Hmm, şunları biraz çok yukarı yazmışım ya. Tekrar yazayım şöyle. Siz böyle yapmayın tabii. Boşluk, kenarlarda boşluk bırakarak yazın ki tekrar benim gibi yazmak zorunda kalmayın. Aziz, Cengiz, İrfan, Sadık, Yakup. Ne yapmışlar? Çay, kahve, limonata ve süt. Ee, içeceklerinden birini istemişlerdir. Bu kişilerin istedik, istekleri ile ilgili şunlar bilinmektedir. Her içecekten en az bir kişi içmiştir. <clears throat> Tamam. Yani boş şey kalmayacak, içecek kalmayacak. Çay içen iki kişiden biri Cengiz'dir. Çay Cengiz, hemen işaretledim. Aziz'in istediği içecek limonata ve süt değildir. Aziz'in istediği içecek limonata ve süt değildir. Tamam. İrfan kahve istemiştir. İrfan kahve istemiş. Tamam.
Süt içen kişi Yakup değildir. Yakup da değilmiş süt içen kişi. Tamam. Şimdi bakalım kendimiz buradan çıkarım yaparak yerleştirebiliyor muyuz? Bakalım. Şimdi limonatayı e, bu arkadaş içmiyor. Limonata artık bu arkadaş da içemez. Bu arkadaş da içemez. Limonatayı içebilecek olan kim kaldı? Sadece e, Sadık kaldı. Bunu da işaretledik. Şimdi diğerlerine bakalım. Sütü e, bu arkadaş içmiyor. Sütü bu arkadaş içmiyor. Sütü bunu da içmiyor. Sütü bunu da, süt bu da içmiyor. Hmm, baktığımız zaman e, o zaman böyle olmayacak. Çünkü neden? Sütü de bu içmediği için. Şimdi şimdi en başta bu şekilde değil mi? Yakup e, süt içen kişi Yakup değildir. Tamam. Şimdi demek ki doğru yerleştirememişiz. Hemen dönüyoruz. Limonata süt değilmiş. Limonata sütü bu arkadaş içmiyor. Limonata sütü bu arkadaş içmiyor. Bunu da içmiyor limonata süt. Tamam. Limonata süt bu ikisinden biri de içmiyor ama süt içmeyen bu olmadığı için limonatayı bunun içmesi gerekiyor. Bakın hemen düzeltin yanlış gördü. Kendi yanlışınızı gördüğünüz zaman. O zaman sütü içmesi gereken kişi kim? Sadık oluyor. Şimdi o zaman ne kaldı şeye? A. Kimde A? Aziz. Aziz'e de çay kaldı. Bu kadar. Hepsini yerleştirdik. Şimdi Yakup'un Yakup istediği içecek e, limonatadır. Yakup'un istediği içecek limonatadır. Bu doğru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tamam. Biz yanlışı bulacağız. Bu doğru. Sadık süt içmiştir. Sadık süt içmiş. Evet. Sadık süt içmiş. Kahve içen tek kişi İrfan'dır. İrfan kahve. Evet. Aziz çay içmemiştir demiş. Hayır, Aziz çay içmiştir. O yüzden yanlış olan cevabımız bu. Bakın yerleştirirken ben de yanlış yaptım. Hani e, şurada ne dedim? Hani bu ikisi limonata süt içmiyor. Bu ikisi de içmiyor artık çünkü bir tane seçmişler. E, İrfan da içmiyor çünkü seçmişler e, artık. Çay içen sadece iki kişi var çünkü e, herkes birer tane seçecek. Bu ikisi kalmıştı. Benim sütü aslında ne yapmam lazımdı? E, Sadık'a yerleştirmem lazım. Limonatayı direkt Sadık'a yerleştirdim. Ben yanlış yaptım. Yani ne yapmamız gerekiyor? Yanlış yaparsak da sakin olacağız. Baktık oturmuyor. Bir adım geriye gideceğiz hemen. <clears throat> Yani dediğim gibi sakin olacağız. Yerleştirme yapacağız. Soruyu okuyarak tablo hazırlayın. Yani ilk hazırladığınız tabloya da illa sadık kalmak zorunda değilsiniz. Hani ben bir tablo hazırladım. Buradan çıkması gerekiyor. Olmayabilir. Ee, benim hazırladığım bu sorular için çözerken yazdığım tabloları isterseniz örnek alabilirsiniz. Hocam ben nasıl tablo hazırlayacağım bilmiyorum. Ya da işin içinden çıkamadığınız soruları bize yollayabilirsiniz. Biz gene böyle sizden gelen sorular e, şeklinde videolar yaparız. Nasıl tablo hazırlayacağınızı bazı sorularda gösterebiliriz.
Şimdi bakalım bir sizden gelen başka bir soru. Ne demiş? A, B, C ve D adlı parfüm markalarının her birinin bay ve bayan parfümü olmak üzere iki çeşidi vardır. Atilla, Demet, Gamze, Mert, Naz, Sezen, Serhat ve Yiğit adlı kişilerin bu, bu parfüm markalarından hangisini kullandıkları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Tamam. Her bir bayan farklı bir parfüm markasının bayanlar için olan çeşidini, her bir erkek farklı bir parfüm markasının erkekler olan erkekler için olan çeşidini kullanmaktadır. Ha, o zaman ne yapacağız biz bunları? Kadın ve erkek diye hemen ayırmamız lazım. Hemen ayıralım. Atilla, Demet, Gamze, Mert, başka Serhat ve Yiğit. Ne yapacağız? A, B, C, D. Gene çarpı koymalı tablo hazırladım. Bir de ne vardı? Ee, kadınlar için yapmamız lazım. Ee, Demet, Gamze, Naz ve Sezen şeklinde e, isimleri koyduk. Devam edelim. Atilla A marka parfümü. Bu ikinci öncüldeyiz. Atilla A marka parfümü, Demet B marka parfümü kullanmaktadır. Demet B marka parfümü kullanmaktadır. Tamam. Gamze ve Serhat aynı markanın parfümlerini kullanmaktadır. Ee, Gamze ve Serhat aynılarını kullanıyormuş. Mert, Naz ve Sezen farklı markaların parfümlerini kullanmaktaymış. Mert, Naz, Sezen. Ee, şöyle Mert, Naz, Sezen. Bunlar farklı olması gerekiyormuş. Yiğit C marka parfüm kullanıyormuş. Yiğit C. Şöyle Yiğit'e bir e, şeyi koyduk. <clears throat> Şimdi bu, bu bilgilere göre e, aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? Tamam, şimdi bakalım. Şimdi yerleştirmeye başlayalım. E, A'yı buradan kullanan bir kişi var. C'yi kullanan B ve D kaldı. Şimdi kadınlara gelelim. Gamze ile Serhat aynı marka parfümü kullanıyor. Ee, B, B de Serhat'ın kullandığı e, parfüm olamaz değil mi? Neden? Çünkü Gamze ile e, D, Demet. Gamze ile Demet aynı marka parfümü kullanır o zaman. Bu olmaz. O zaman Serhat B'yi de kullanamayacak. Serhat neyi kullanabilir sadece? D'yi kullanabilir. Buradan baktığımız zaman. Şimdi devam edelim. O zaman Mert'e ne kalıyor? Mert'e de B marka parfüm kalıyor. Ya Gamze'yi de işaretleyelim. Gam ne demiştik Serhat'a? G ise şey D ise Gamze de D marka parfümü kullanacak. Mert'le Mert'ti galiba bu. Evet. Mert'le Nazan ve Sezen, Nazan mıydı? Naz ve Sezen e, farklı marka parfümler kullanıyor demiş. E zaten ona doğru gidiyor. B'yi kullanamazlar. Mert B kullanıyor. Ama ne kullandıklarını bilmiyoruz değil mi? A ya da C, A ya da C kaldı. Ama ne kullandıklarını bilmiyoruz. Bakın bu çok güzel e, olmuş. Hani A ya da C'den birini kullanıyorlar ama hangisini kullanıyorlar bilmiyoruz. Şimdi şıklara bakalım. Mert D marka parfümü kullanmaktadır. Kesin olarak doğrudur diyor. Hayır. Mert D marka parfümü e, kullanmıyor. Serhat D marka parfümü kullanmaktadır. Evet. Bu, bu doğru. Şöyle işaretimizi koyalım. Bu doğru ama diğerlerini de okuyalım. Naz A marka parfümü kullanmaktadır. Naz A marka parfümü kullanabilir ama Naz A marka parfümü kullanmaktadır. Hayır. Zorunda değil. C markada olabilir. Çünkü e, Sezen D marka parfümü kullanmaktadır. Bu hayır. Yani A ya da C kullanabilir. İkisi de ya A ya C kullanması gerekiyor. O yüzden bu da değil. E, zaten bu olamaz. Hani dediğim gibi olamaz dediğim olabilir. Yani A da kullanabilir, C de kullanabilir. Bilmiyoruz. O yüzden cevabımız Bursa. Bir yanlış yapmadık değil mi? Mert, e, Naz, Sezen farklı kullanıyor. Tamam, evet. Cevabımız Bursa. Dediğim gibi kesin olarak sorusunda hepsini yerleştiremeyebilirsiniz. Böyle o zaman korkmayın. Ya bulamıyorum, hepsi yerleşmiyor, ne yapacağım? Sakın tedirgin olmayın. <clears throat> Evet, doğrulu yanlışlı şöyle bir örnekler yapalım. Bakalım. Kendimizi geliştirelim. Şimdi Eren, Ertuğ, Emre, Kerem, Recep, Süleyman, Veli, Yusuf sekiz kişilik bir yuvarlak masa etrafında otururlar. Tamam, sekiz kişilik hemen bir yuvarlak masa yapıyorum. Çizdim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Hemen yaptım. Tamam. Ertuğrul'un tam karşısında Yusuf vardır. Şimdi yuvarlak masalarda şöyle bir güzellik var. Yerleştirirken güzellik mi diyelim, zorluk mu diyelim bilmiyorum da yöntemi budur. Başlangıcı sonu yok. Yani istediğiniz yerden yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Masanın başlangıcı sonu yok. İstediğiniz gibi çevirebilirsiniz sonuçta. Ertuğrul'un tam karşısında Yusuf vardır. Hemen buraya Ertuğrul yazdım. Hemen karşısına Yusuf yazdım. Niye? Çünkü sağa sollu da yazabilirim de bu yuvarlak masa çevirdiğim zaman aynı şeye geliyor nasıl olsa. Veli, Kerem, Recep, Veli, Kerem ve Recep'in ortasındadır. Tamam, yani K ve R olacak ya da R ve K olacak. Bilmiyoruz hangi sırayla olacaklarını. Emre ile Süleyman yan yana oturuyorlar. Emre ve Süleyman yan yanaymış ya da S E olacak, onu da bilmiyoruz. Eren Ertuğrul'a Yusuf'tan daha yakındır. Eren Ertuğrul'a Yusuf'tan daha yakındır. Eren nerede? Ertuğrul'a Yusuf'tan daha yakın. Şimdi Eren Ertuğrul'a Yusuf'tan daha yakınsa burada olmayacak değil mi? Ertuğrul'a daha yakınmış. Burada olursa ne olur? Tam şurada olursa eşit uzaklıkta olur o zaman ikisine de. O da olmaz. O zaman nerede oturması lazım? Burada oturması gerekiyor. Şöyle hemen şunları, fazlalıkları bir siliyorum. O zaman Eren yazacağım buraya. Eren E, ondan sonra ne vardı? Veli'nin tam karşısında Emre oturmaktadır. Veli'nin tam karşısında Emre oturmaktadır. Ee, şöyle. Nerede o? Şimdi ha bu üçlüyü yerleştirmemiz gerekiyor değil mi bizim? K V R ya da R K V şeklinde yerleştireceğiz. Ama Veli her türlü ortalarında değil mi? Yani şu üçlüye gelmeleri gerekiyor. Yani Veli kesinlikle burada. Ondan eminiz. Veli'nin tam karşısında kim oturuyormuş? Emre oturuyormuş. Emre'yi de buraya yerleştirebilirim o zaman. Emre ile Süleyman yan yanaydı. O zaman Süleyman'ı da buraya yerleştirdik. Ee, bu arkadaşları bulabiliyor muyuz? Hemen bakalım. Recep Yusuf'un hemen sağındadır. Şurada üçüncü öncül varmış. Görmemişim. Recep Yusuf'un sağında. Recep e, Yusuf'un sağı. Recep buraya koydum. K arkadaşımızı da buraya koydum. Kimdi? Kerem. Kerem'i de böyle koydum. Tamam. Hepsini yerleştirdik yuvarlak masaya. Doğru yanlışı bakalım şimdi. Süleyman, Emre ve Eren'in arasındadır. Süleyman, Emre ve Eren'in arasındadır. Hayır, Süleyman e, Yusuf'la Emre'nin arasındadır. Bu yanlış. Recep'in tam karşısında Eren vardır. Recep'in tam karşısında Eren vardır. Evet, bu doğru. Kerem'in solunda Veli vardır. Kerem'in solunda Veli vardır. Şöyle baktığımız zaman solunda evet Veli vardır. Doğru. Yusuf'un sağından ikinci kişi Eren'dir. Yusuf'un sağından ikinci kişi Eren'dir demiş. Yanlış. Veli'dir. O yüzden yanlışımızı da yaptık. Yuvarlak masa sorularında da yerleştirmeyi hep öyle yapın. Yani karşısında falan dediği için simetrik oturtmaya çalışın. Zaten karşısında diye bir öncül varsa bu e, yuvarlak masa sorusunun içinde çift sayıda vermiştir oturacak kişileri. Mesela hani dört kişi dediği zaman bir, iki, üç, dört şeklinde nizami yerleştirin ki hani yerlerini bulabilin. sekiz kişi dedi mesela hemen çaprazlarına aynısını yaptım. Direkt karşılıklı olarak yerleştirdim. dört kişi dediği zaman bunu yapın. Yani sekiz kişi dediği zaman bu, bu şekilde yapın. Olabildiğince nizami yerleştirin ki görmeniz kolaylaşsın. Evet bakalım. Üniversitede okuyan Ayşin, Emira, Gizem, Hatice, İpeksu, Lütfiye, Rayan, Tuğba adlı kız öğrenciler dört katlı bir kız yurdunda kalıyorlar. Allah, dört katlı bir kız yurdu. Tamam. Her katta iki kişi kalıyor. Hemen her katta iki kişi kalıyormuş. Ne oldu? iki, üç, dört. Bir de çatısı olsun şöyle. Tamam. Tamam, şu çatı. Fazla çizdik onu. Şimdi devam edelim. Ayşin ve Lütfiye'nin katları arasında İpeksu kalıyor. Ayşin, e, Lütfiye, İpeksu. Böyle bir sıralama olacakmış. Yani tamam. Rayen ve Emira aynı katta oturuyor. E, Emira, Rayen aynı kattaymış. Bunu kesin biliyoruz. Tamam.
Aa, Lütfiye, Tuğba ve Hatice ile aynı katta kalmıyor. Lütfiye, Tuğba, Hatice dedim şöyle. Aynı katta çarpı koydum ben. Öyle yapıyorum. Olmayacak şeyleri çarpıyla gösteriyorum. Aa, Gizem birinci katta kalıyor. Tamam. Gizem birinci kattaymış. Aa, Emirhan'ın e, bir alt katında Tuğba kalıyor. Emirhan'ın bir alt katında Tuğba kalıyor. Tamam. E, Tuğba Hatice'nin üst katında kalıyor. Tamam. Bunlar da bu şekilde olacak. Şimdi doğru yanlış. Önce bir yerleştirme yapalım. <clears throat> Mesela aile gibi şöyle bir şeyimiz olması gerekiyor. Üçlü yerleştirmemizin olması gerekiyor. Ee, bakalım bir tane E'li isim var değil mi? Emira sadece. Aynen. Şimdi biz bu üçlüyü yerleştirebilmemiz için ama bir tane aynı katta oturduklarını bildiğimiz insanlar var. Yani e, E ile R, Rayen'le Emira. Aynen Rayen'le Emira aynı katta oturdukları için şu üçlü üst üste olanların arasında kendileri yoksa demek ki ne yapmam gerekiyor? Tek yerleştirebileceğim var Emirhan'la, e, Emira ile Rayen'i. Ne yapıyorum? Bu şekilde yerleştiriyorum en üst kata. Çünkü ara bir kata koyarsam şu gerçekleşmez. A, I, L'nin böyle üst üste olabilmesi için e, bunların en üst katta oturması gerekiyor. Başka türlü bu şeyi yakalayamam. Sonra devam ediyorum. Şu A, I, L'yi birleş-, e, koyacağız. E, A, I, L'yi mecbur nasıl koyabiliyoruz? A, I, L. Başka türlü koyamıyorum. Böyle olması gerekiyor. Ondan sonra E, T, H, e, var. Ha tamam, şöyle yapayım. A, I, ondan sonra e, L'yi böyle alayım. Hı. E, Hı. T, H'yi de böyle koyayım. Şimdi Lütfiye ile aynen E, T H'yi de böyle koyduk. E, T, H bu şekilde oturdu. A, I, L de bu şekilde oturdu. Yani hepsini oturtmuş olduk. Bakalım. Emirhan'ın alt katında Hatice vardır. Aslında şunu da tam doğru yapalım. Yani o gözüme battı benim. Şöyle L, G, şöyle A, I, L. Hı, böyle olsun. Tam olsun. E, Emirhan'ın alt katında Hatice vardır. Bu arada e, hangi tarafta oturdukları e, soruda e, önemliyse, size soruyorsa önemli. Sormuyorsa önemli değil. Ama sorabilir. Hani tam alt katında, işte bir alt katında, alt çaprazında, üst çaprazında gibi söyleyebilir. Hani soruda vermişse önemli, soruda vermemişse önemli değil. Emirhan'ın alt katında Hatice vardır.
Emirhan'ın alt katında Hatice mi var? Yok. Yanlış. Lütfiye Gizem ile kalıyor. Lütfiye Gizem ile kalıyor. Doğru. Ayşin ile Tuğba aynı katta kalıyor. Ayşin ile Tuğba aynı katta kalıyor. Doğru. Yukarıdan aşağıya sıralama Emire, Tuğba, Hatice, Gizem. Emire, Tuğba, Hatice, Gizem. Evet doğru. Bu şekilde doğru. İşte böyle yani kaç katlı bir e, konut olduğunu söylüyorsa hemen o kata göre ayıracağız. Hemen e, ona göre şeyimizi çizmemiz gerekiyor. beş katlı dedi mesela. Hemen beş katlı dairemizi çizeceğiz böyle iki, üç, dört, beş dedik. Çatıyı da al, çatıyı da koyduk. beş katlı bir e, dairemizi hemen çizeceğiz böyle. Mesela her katta iki daire var diyorsa bu şekilde. üç daire var diyorsa bir tane daha ekleriz böyle. üç tane dairemiz olur. Ona göre yerleştirmeye hemen başlamamız gerekiyor. E, soruyu görselleştirmemiz gerekiyor ki anlayabilelim. Geri kalanı zaten Sudoku mantığında. Yani Sudoku e, hiç çözdünüz mü bilmiyorum ama Sudoku çözün. Kendinizi deneyin Sudoku'da. Çünkü e, kuralları bu sorunun mantıklarına birebir uyuyor. Sudoku'da bir yere belli bir sayı koyduğunuz zaman aynı sıraya ya da aynı kare içine başka bir aynı sayıdan koyamıyorsunuz. Bir e, kutunun içine bir yazdığınız zaman çevresindeki dokuz karede, yani aynı karenin içinde e, bir kullanamıyorsunuz mesela. Ya da aynı sırada da bir kullanamıyorsunuz. Burada bir olmazsa buraya ne gelmesi gerekiyor gibi bu mantıkla. Burada da mesela atıyorum burada Emire oturuyor, oturuyorsa buralarda Emire oturamaz o zaman mantığında soruyu biz çözüyoruz. Aynı Sudoku mantığı düşündüğümüz zaman. Bir sorumuz daha var, bakalım ne diyor? Dört katlı bir binada Hicran, İpek, Gülşen, Lütfiye oturmaktadır. Tamam. En üst katta İpeksu oturuyor. Hemen hemen hemen. bir, iki, üç, dört. Tekli olduğu için böyle yaptım. En üst katta İpeksu oturuyor. Tamam. Lütfiye Gülşen'in hemen altındadır. Lütfiye Gülşen'in altında. Gülşen, Lütfiye. Tamam. Hicran ile Lütfiye arasında bir ilişki vardır. Şimdi mesela bu ne demek? Hicran ile Lütfiye arasında bir ilişki vardır. Bu ne demek? Bu şu demek. Altlı üstlü oturuyorlar demek. Yani yapışık olacak. Bir sonra gelen olması gerekiyor demek bu. O zaman Hicran ile Lütfiye böyle olduğu için e, üstünde olamaz. Çünkü burada Gülşen oturuyor. O zaman altında olacak. Yani G, L, H bu şekilde olacak. Bir ilişki var gibi bir şey söylüyorsa dip ya yan yanalardır ya da altlı üstlülerdir. Yani dokunuyordur dairesi. Şimdi bakalım. Doğru yanlış. Gülşen üçüncü katta oturuyor. Ee, tabii ki Gülşen, ben bunu böyle heh, evet bunu yapmayın mesela. bir, iki, üç, dört. Aa, evet bu arada e, benim daha demin yaptığımız sakın yapmayın. Ben mesela dalgınlıkla yaptım. Olabilir. Katların numaralarını verirken yukarıdan başlamayın, aşağıdan başlayın. En alt kat birinci kattır. En üst kat işte dört, beş, altı, yedi neyse yani en büyük numaradır. En büyük numara yukarıdadır. Benim daha demin yaptığımı yapmayın. Evet, Gülşen üçüncü katta oturuyor. Evet doğru.
İpek Su ile Hicran arasında bir ilişki vardır. İpek Su ile Hicran arasında bir ilişki yoktur. Biri en üst katta, biri en alt katta oturuyor. O yüzden yanlış. Zemin katta Hicran oturuyor. Doğru, zemin katta. Hicran ve Gülşen ara katlarda oturuyor. Ne? Bir dakika. Hicran ve Gülşen. Gülşen evet, Hicran hayır. Hicran zemin katta oturuyor. Ara katlar dediği iki ve üç olur. Ara kat. Yani zeminde değil, en üstte değil. Ara kat dediği. O yüzden bu da yanlış. Evet gençler. Ee, sözel mantık soruları e, genel olarak aslında bu şekilde. Yani daha karmaşıkları da var. Bu arada çok karmaşık e, sözel mantık soruları görüyorum piyasada. E, denk geliyor. Öğrencileri yolluyor. Siz yolluyorsunuz bazen. E, çok karışık sorularda çok kolay şeyler soruyorlar muhakkak. Yani sekiz tane öğrenci vardır. İşte iki farklı e, günde dört farklı kategoride yarışacaklardır. İşte ve yarışacakları kategorileri de üçe ayırmışlardır. Tekrar falan falan böyle çok karma karışık e, sorular oluyor. Bu soru, böyle sorularda genellikle çok kolay şeyler soruyorlar. Panik yapmadan sadece çözün. Zaten e, bu söylediğim şekilde, daha demin söylediğim şekilde çok zor bir soruyu L G S'de sormalarına ben pek imkan vermiyorum. Bir buçuk dakikada çözülmesi gereken sorular çünkü bunlar. Aslında test kitaplarında kendinizi denemek, yani sizi denemek için yapılmış daha uzun çözme süreli olan sorular olabilir. Ama L G S'de sorulmuş bir sorunun bir buçuk dakikada çözülmesi gerekiyor. Maksimum iki dakika. Yani bu civarda çözülmesi gerekiyor. O yüzden bu komplik, bu kompliki, komplikelikte, heh, bu komplike, komplikelikte e, ya da karmaşıklıkta e, bir soruyu size soracaklarını düşünmüyorum. E, ama tabii ki böyle hani buradaki soru kadar da kolay olmaz. Buradaki soru aslında kolay bir soru. Bu soruyu aslında nasıl e, sorulabilir halde olur? Ne olur? Bunu verir. Bunları da öncül olarak verir. E, ondan sonra bunlara göre hangileri doğrudur gibi mesela yapabilir. Hani bir aşama daha gerekiyor mesela bunun için. Bu e, test sorusu için ya da L G S sorusu için fazla kolay mesela. Ama test sorularımızda çözdüğümüz, sizden gelen sorularda e, L G S ayarında zorlukta olabilecek e, sorular vardı. Mesela işte parfüm sorusu e, güzel bir soruydu. E, ne yapacağınızı az çok anladınız. Tablo oluşturmam gerekiyor. Tablo nasıl oluşturacağım? Benim e, yaptığım tablo oluşturma yöntemini kullanabilirsiniz. E, test kitaplarınızda bence e, nasıl çözüldüğünü gördünüz artık. Başka bir şey yok çünkü. Başka bunun konu anlatımı yok. Başka kuralı yok. Bu. Bu şekilde. E, ne yapacaksınız? Açın sözel mantık e, bölümünü test kitaplarınızdan. Başlayın çözmeye. Çözemediyseniz de gönderin bize. Biz gene böyle bir videoda sizin için çözelim. Evet gençler, e, çalışmaya devam edelim. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.